Benim ayakkabı güzel ayakkabılık da çıkıyor.
Tamam yeter.
Oyna oyna az da az da az az da yetmez az da.
Hayır.
Öyle öyle öyle.
Az az. Öyle öyle az da az da.
Baş gösteriyor.
Bir de balon patlat.
Kızım en son işte ayakkabısıyla montu, giydiği montuydu bu. Üstündeydi. Yani daha hala iddianamesi hazırlanmadı, çıkmadı. Çoğu kişi de serbest hala dışarıda geziyor. Dört ay oldu bugün tam. Hala hiçbir şey yok. Ortada hiçbir şey yok. Ve gündeme niye gelmedim ben? Niye benim kızım insan değil miydi? Can değil miydi? O da on sekizine girdi. Hayalleri vardı kızımın. Kızımın takdir belgeleri. Hiçbir zaman düşük notla gelmedi. Lise sondaydı. Hayali vardı. Öğretmen olmak istiyordu. İlkokul birinci sınıf özellikle onu öyle söylüyordu. Hani ilkokul birinci sınıf öğretmeni olmak istiyorum diyordu. Odasını da bozamadım. Böyle kaldı. O da bir can. on sekiz yaşında vahşi şekilde öldürüldü. Kamyonete bağlanıp uçurumdan aşağı atıldı. Bir sene olmadı getireli kızım bunu. Anne dedi gözün gibi bak. Kediyi sevmezdim normalde ama öyle bir alıştım ki. Şimdi ben ayrı kalamıyorum Mika'dan. Bırakıp gidemiyorum. Bunlar ömrü yok tek ayakkabısının. Kamyondan çıkan bir montuyla bir ayakkabısı kaldı bana. <laughs> Her şeysi üstünde. Ayakkabısının da öyle. Kedisi bile bunun içine girip yatıyor. Herkes cezasını çekecek. En ağır şekilde annem. Sen rahat uyu yavrum. Sen rahat uyu burada kuzum. Annen o mücadeleyi yapıyor annem. Hiç merak etme. Annem mücadeleni veriyor. Sen rahat uyu annem. Sen huzurluca uyu.
El freni çeksin. Bunu aşıp da aşağıya arabanın inme şansı yok.
Bu araba aşağıdan gelirken direkt buraya inmiş yani.
Aynen öyle.
Yukarıdan değil.
Değil.
O zaman el freni, el freni.
Arabanın burada Şimdi onu boş ver.
Düğün orada değil mi? Hayır, buradan nasıl gidiyor?
Ali abi. Sen yıllardır şoförsün.
Neden öldürdünüz?
Aziz müminler, Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de bizleri kendisine kul olalım diye yarattığını haber veriyor Zariyat suresinde. Ve bu zaman dilimi içerisinde hangimizin daha iyi amel yapacağını ve bununla alakalı denemeler yapacağını, imtihanlara tabi tutacağını bizlere haber veriyor. Resulullah için salavata, meyyite için duaya, uydum hazır olan imama, hatun kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumenin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Fazla kaldırmayın, yukarı vurun.
Ön taraftakiler ellerinizi sıkıştırın. Yavaş, az bekle, az bekle. Arkayı da indirelim.